Vatan hainlerinin orduyla korunduğu, vatanseverlerin de ehli küfre kurban edildiği bir asırdayız. Bugün birine bir cezerye işte kargoya ver dedim. Hastaneye gitmesi gerekiyormuş. Buradan de bizim oraya kadar yürüyeceğim. Biraz garip değil mi? Şimdi dünya bir handır. Kime sorarsanız sorun. Bütün din adamlarına. Hatta münafıklar bile dünya bir han der. Han ne demek tas? Herkes büyük bir zevkle yemek zorunda değil mi? Ha? Ölmemek için. Herkes büyük bir zevkle içmek zorunda, yine ölmemek için. Herkes büyük bir zevkle yer içerse, bu dünyada hansa tas, herkes şin tası pislikle dolarsa ne olur? E herkes kendi pisliğiyle boğulup yok olur. En fazla da bunlar boğulup yok olur. Çünkü bunlardaki mebal dünyada kimse yok. Kimse de yok. Bunlar ne hak dedi, ne hukuk dedi. Her çalıp çırptığında bedelinde can olarak, kurban olarak verdiler. Dünyaya zulüm yaydılar. Bedelinde değerli vatanseverlerin katliamını yaptılar. En fazla da bunların pisliği var. Vallahi bir saçılırsa Allah muhafaza biz dünya aleme Türk milletinin adını, yani ben Türkiye'de yaşıyorum, Türk vatandaşıyım demeye utanırız. Oğlum akıllı uslu durun işte. Biz sizden ne istiyor? Allah rızası için yapılan yerlere dağıtıyorsunuz. Devlet yahu devlet nasıl bizi dümbüklere, pezemeklere, din düşmanlarına, vatan hainlerine, çar çakala kurban olarak verir? otuz dört yıl ya ben bunalıma girdim. Bunun böyle olduğuna bakmayın ha. Vallahi ben bunun hanımının memleketinde doksan dörtte hayrıma medrese yaptım. Bu belediye başkanıydı rahmetli Necmettin Erbakan, kirasını veriyordu. Yani diye şimdi hepinizin tuhafına gidecek. Tabi Siirt Tilo bu arasın. Aklı başında olan birileri varsa buna söyleyin. Siirt Tilo'yu arasın desin lan hepinizi tutuklayacağım. Söyleyin lan bu ülke, dünya niçin çöküyor, fatura ne? Diyecekler vallahi Mustafa doğru söylüyor, fatura da senin kellen gövdenden ayrılacak. Cenab-ı Allah rahmeti gelmesin görürsün. Lan bu kadar olmaz ya. Adam üç kuruş sizden çalıyor, kıçında gidiyorsunuz, sahtekar olduğunu biliyorsunuz. Vallahi sizden çaldıklarıyla sizin ne dünyanızı ne ahiretinizi bırakma. Biraz değerli olun ya. Müslümanlar emin insanlar diye bilinirdi. Hepsi Mehdi, Mehdi, Mehdi. Oğlum Mehdi, e, hepsi Mehdi, bu da bir Mehdi. Mehdi ne demek? Emin Müslüman demek. Çalan, çırpan demek değil. Hakka, hukuka, ekmeğini yediği, aşını yediği, ibadetini yaptığı topraklar kutsal. Ölümüne oradaki halkın haklarını savunanlar Mehdi'dir. Hazretlerine gelince daha var, daha çok var. Size kalsa kıyameti bugün koparırsın da. Daha bin sekiz yüz altmış yıl var. Yolum da uzun, hastayım. Biraz da yiyecek aldım gitmişken. Bir kafası kırığa selam verdim, başıma gelmedik kalmadı. Allah sonumuzu hayretsin.